xAI geçtiğimiz haftadan beri işte Grok dört yayınladı. Bazı sıkıntılar oldu. İşte küfürler savuruyordu. Sonra Grok dört geldi. Bütün testlerde daha iyi olduğu ortaya çıktı derken böyle fark edildi ki çok Elon Musk gibi kararlar veriyor ve cevaplar veriyor. Herhangi bir soru sorduğunuzda gidiyor mesela işte farklı sitelerden alıntılar yapıp onların özetini çıkartıyor. Şimdi ise Elon Musk'ın xAI şirketi Super Grok aboneleri için Grok modeliyle çalışan ve sesli sohbet aracılığıyla da etkileşim kurulabilecek animasyonlu üç boyutlu avatarlar içeren yapay zeka arkadaşlarını tanıttı. Grok kullanıcıları bu Annie, Bad Rudy gibi böyle kırmızı panda ya da bir anime karakteri var. Bu animasyonlu avatarlarla sohbet edebilecek Grok kullanıcıları ve yakında daha fazla seçenekler de gelecekmiş. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç var mıydı? Buna baktığımız zaman Karakter A I platformundaki aslında bu yapay zeka avatarlarına biraz benziyor. Onların kullanımı arttığı için muhtemelen xAI şirketi de böyle karakterlere gitti. Karakter A I şirketi de bazı davalarla karşılaşmak zorunda kalmıştı. Çünkü Amerika'da bir çocuk intihar etmişti ve Karakter A I'daki bir avatarla konuştuğu için annesi onun intihar ettiğini iddia etmişti. Dolayısıyla böyle bir dönemde hani o davaların üzerine piyasaya çıkması biraz riskli gibi gözüküyor. Bir de çok kullanılır mı? xAI tabii ki X'ten farklı platformundan ama yine de insanlar kullanır mı? Onu özellikle hani sesli komutu, sesli konuşmayı kullanır evet ama bir özel bir avatarla yakın arkadaşlık içerisine girer mi? Daha belki küçük çocuklar olabilir ama onlara da erişimin aslında izin verilmiyor olması lazım.